Merhaba sevgili ebeveynler, sevgili çocuklar. Sizlerle evde bilim uygulamaları projemizin birinci haftası olan fiziksel bilim etkinliklerini yapacağız. İlk etkinliğimiz Haydi Büyüteç yapalım. Malzemelerimiz mum, kalem, su, cam parçası, yaprak. Şimdi ilk önce e, mumu yakarak camın üzerine mum damlatmamız gerekiyor. Burada tehlikeli bir işlem olduğu için ebeveynin yapması önerilir. Daha sonra cam üzerinde duran mumun ortasına bir kalem yardımıyla kazıyacağız. Evet. Ardından kazıdığımız kısma biraz su koyacağız. Tamam. Ardından altında tuttuğumuz yaprak, resim, nesne ne olursa onun ne olduğunu gözlemleyeceğiz. Büyüyor. Büyüdüğünü gözlemleyeceğiz. Bakmak ister misin? Büyüyor. Büyüyor değil mi? Resim ve detaylar büyüyor. Evet, mumun ve suyun olduğu yer büyüyor.